karşı şair Cemal Gökçe patlıcanı doğrardı. Patlıcanın üstüne domatesi dilimledi. Domatesin üstüne soğanı dilimledi. Eti koydu. Bu yeni karşı şair Cemal Gökçe kebabı adını verdim. Bu yeni benim icatım. Bu soğan lezzeti güzel. Bu domates lezzeti güzel. Bu da patlıcan lezzeti güzel. Bu da et. Bu da lezzeti güzel. Sizi baharatı güzel vermişim. Lezzeti de güzel. Ezután a japin Japán,